Merhaba arkadaşlar. Bugün size geleneksel çocuk oyunlarımızdan 9 taştan bahsedeceğiz. 9 taşı oynamak için öncelikle 2 kişi olmanız gerekiyor. 2 kişinin de 9 tane taşı olacak. Farklı seçim. Biz 9 tane beyaz taş, 9 tane fasulye seçtik oyun için. Bir de ihtiyacınız olan şey kağıt. Bu kağıdın içine 3 tane kare çiziyoruz ve gördüğünüz gibi şu şekilde birleştiriyoruz. Görselde gördüğünüz gibi siz de çizebilirsiniz evde kendiniz. Ve bu karelerin köşelerini ve şu aradaki çizdiğim çizginin birleştikleri noktaları yuvarlak için alıyorsunuz. Böyle biraz daha yuvarlak boyuyorsunuz. Buralar bizim hamle yapabileceğimiz yerler. Yani adım atabileceğimiz yerler. Oyunda sadece çizgi üzerinden ilerliyoruz. Şimdi birazcık kurallardan bahsedeyim. Öncelikle sayışmayla başlıyoruz. Sayışmada kazanan kişi ilk taşını koyuyor. Daha sonra rakibi de taşını koyuyor. Bu şekilde 9 taşı sırayla koyuyoruz. Dediğim gibi sadece çizgiler üzerinden ilerleyebiliyoruz ve çapraz ilerleyemiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi çapraz çizgi yok. Sadece çizgi üstünden gideceğiz. Ve 3 tane taşımız yan yana bir şekilde geldiğinde rakibin bir tane taşını alıyoruz. Ya da 3 taşımız dikey bir şekilde geldiğinde yine rakibin bir taşını alıyoruz. Bir de en büyük kurallardan biri ellediğimiz taşı oynamak zorundayız. Bunu elleyip de şununla oynayayım diye bir şey yok. Dokunduğun taşta oynayacaksın. 3 taşta olduğu gibi bunda çapraz yok. Çapraz sayılmıyor bunda. Bunda sadece dikey ve yatay sayılıyor. Dilerseniz kardeşlerim size bu oyun hakkında küçük bir örnek göstersin.
O dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik, Fatmacık sen bu oyundan çık. Hadi başla bakalım.
Başladım bakalım. Başlayalım. Nereye oynasam, nereye oynasam.
Şimdi ben Yıldırım'ın bir taşını alıyorum. Hangisini alayım? Bunu aldım.
Kalsın.
Al bir taşımı daha ye. Hadi bir taşımı daha ye.
Yedim.
Oyun bitti.
Bu arada yenen ben oldum.
Tebrik et ablanı hadi.
Tebrik ederim.
Ben seni tebrik ederim.
Görüşürüz.